Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Doğal Yaşam ve Bilgi Paylaşım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere havalar o kadar soğuk ki tavuklar için koymuş olduğum damacanadaki su dahi donmuş. Ben bunu az önce tekmeyle az biraz açtım. Kesinlikle yere attığım vakit hiçbir şekilde akıntı olmuyor. Yani havalar bu birkaç gün bu kadar soğuk. Zayıf arılarımıza mümkün mertebe dikkat edelim. Arkadaşlar bu kovan paket yavruya yavaş yavaş geçiş yapmaya başlayan bir kovandı. Buna rağmen bakın o kadar güçlü, bu mevsimde bu kadar güçlü olan bir kovan bile uçuş tahtasında herhangi bir faaliyet yok. Yani hava o kadar ki soğuk, arı o derece çekilmiş. Sizler de dikkat edin. Mesela yan taraftaki arı iki çıtalık zayıf bir arı. Yumurtaya başladı bu arılar bu dönemde. Özellikle yavrusu olan, yumurtaya geçmiş olan arısı bulunanlar mutlaka dikkat etsin. Görüyorsunuz herhangi bir faaliyet, herhangi bir kıpraşma dahi yok. Bunlar güçlü kovanlar. Yani arı şu an kapağını, yavru olmasa kapağını açıp bakardım. Salkımda mı değil mi kontrol etmek adına. Yalnız arı şu an salkımda olma ihtimali var. Ve yavrusunun da olduğunu bildiğim için kapağını açmayacağım. Yani şöyle bakınca herhangi bir şey görünmüyor. Arılar tamamen kovan tabanından neredeyse yukarı çekilmiş. Arkadaşlar bu haftaki soğuklarda arınıza dikkat edin. Çünkü Cemre'nin havaya düştüğü ilk günlerdeyiz. Bu artık son soğuklar diyebiliriz. Tabi eski hesaba göre April 5'i vesaire gibi böyle soğuk, havanın soğuduğu, serinlediği, bazı yerlerde kar yağdığı zamanlar da olacak ama artık kışın sonundaki son soğuklar bunlar. Çünkü geçtiğimiz hafta ve önden önceki birkaç günde havalar 10 derecenin üstüne çıkan yerler oldu. Buralarda arılar yavruya başladı, arılar uçuşa başladı, artık kovan çalışması başladı. Yalnız işte bunun üzerine böyle bir soğuk gelmesi büyük tehlike. Arılarınıza o yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Yavru üşümesi, yavru işte üşüdüğü için herhangi işte yavru çürüklüğü gibi belli başlı sıkıntılar olmasın. Zayıf arısı olan, aşırı zayıf olup ve bulunduğu bölge çok fazla soğuyacak olanlar alabilirse arısını içeri alsın. Karanlık bir ortamda uçuş deliği açık bir vaziyette arıyı maksat dışarının ayazından, soğuğundan korusun. Alamayanlar arının işte strafor köpükle kapatmaktır, işte üzerine yine köpük koymaktır gibi tedbirleri aldıktan sonra artık dua edecek, bekleyecek, arısının ölmeden bu bir 3-5 günü atlatmasını bekleyecek. Mutlaka arılarımızın durumundan haberdar olmamız lazım. Yani arının mevcudu fazla mı? Nüfusu kalabalık mı? Yavru durumu nasıl? Arı yayıldı mı? Yayılmadı mı? Bu yüzden her an, yılın her gününde, her mevsiminde, her zamanında bunu bilmemiz lazım ki ona göre tedbir alalım. Mesela ben arılarımın durumunu bildiğim için geçtiğimiz günlerde böyle havalar soğumadan ben hemen son bir kontrollerini yaptım. Balı olmayan arı vardı. Mesela ona bal verdim, fondon koydum ki bu 3-5 gün sürecinde şurup da veremeyeceğim. Herhangi bir Açıp bal da veremeyeceğim için tedbirimi ben aldım. Sizlerin de soğukları takip edip öncesinde bu tür tedbirler almanız lazım. Çünkü bu tür tedbirler hayat kurtarır. Yani arının 360 gün ölmeyip de o 365 günün 5 günündeki soğuklarda ölmesi işte bizim geri kalan günlerimizi, aylarımızı heba edecektir. O yüzden tedbiri hiçbir zaman elden bırakmayın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.